Kuraklık, iklim değişikliği bu kadar etkilemişken bizi. Bunlar adına Trakya bölgesinde yapılan çalışmalar var mı? Ya da elinize gelen bir proje, fikir var mı bunlarla ilgili? Planlarınız neler? Bunu merak ediyorum.
Evet, güzel bir nokta.
Evet.
Ama bu noktadan önce hani kısa bir şey yaparsak İbrahim Başkan'ın bahsettiği, yani dünya nüfusu artıyor. Aslında sorun nüfusun artmasıyla ilgili değil de kaynakların doğru ve yerinde kullanılmamasından kaynaklı.
Evet.
Yani o anlamda hani geçmişte belki işte dünya nüfusu 1 milyardı, sonra 2 oldu, 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 8 oldu, belki 15 olacak, 20 olacak. Aslında bu anlamda dünyanın kaynakları yeter aslında. Dünyanın kendi kaynağı birçok nüfusa yeter de ama bu kaynakları biz doğru, düzenli, insani bir şekilde kullanmadığımızdan dolayı, israfı çok yaptığımızdan dolayı, gereksiz birçok harcamayı veya işte müsrif davrandığımızdan dolayı aslında veya doğaya hor kullandığımızdan kaynaklı tahribat verdiğimizden dolayı aslında kaynaklarımız eriyor. Aslında doğayı normal kullandığımızdan ormanımızı, tarım arazilerimizi veya değişik yerleri aslında normal şekilde kullansak, herhangi bir şey olmasa bu anlamda ürettiğimiz ürünler aslında bize yeter. Bu aslında biraz yani dünya nüfusunun çok çoğalmasından kaynaklanmıyor da biraz bu nüfusun, yani gelişen insan nüfusunun ve şehirleşen insan nüfusunun daha fazla tüketme, daha fazla harcama, bunu yaparken de hani bilinçsizce meseleler, yani doğanın bize vermiş oldukları, Allah'ın bize vermiş olduğu bu güzellikleri bilinçsizce, bazen hunharca, bazen farklı şekillerde kullandığımızdan dolayı ve zarar verdiğimizden dolayı doğa da bizden bunun karşılığını bir şekilde veriyor.
Bilinçsizlik.
Zarar verdiğimizden dolayı o da bize zarar veriyor. İşte iklim değişikliği, kuraklık oluyor. Bazen bakıyorsunuz bir yandan susuzluk varken bir yandan da bakıyorsunuz aynı dönemde farklı yerlerde, farklı coğrafyalarda sel baskınları oluyor. Binlerce insan oluyor. Hani bir ara vardı ya Afganistan'da, Pakistan'da böyle binlerce insan ölmüştü. Yine bu dönemde var. Yani bir yerde
Ve bu ölüm sayısı iki katına çıktı Afrika ülkelerinde.
Afrika genelinde işte bir tarafta susuzluk var ama bir tarafta sel baskınları var. Bu anlamda dünyadaki dengeyi biz insanlar olarak bilinçsiz de bozduğumuzdan dolayı bu oluyor. Meselenin bir tarafı, bir tarafı da bence hani bilim ve teknoloji, insanlık buna bir çözüm bulacaktır. Yani işte ne dedik biraz önce? Kuraklık var ama Ar-Ge firmamızda, mühendislerimizde bu kuraklık noktasında kuraklığa dayanıklı tohumlar üretme noktasında çalışma yapılacaktır mutlaka. Yapacağız. Yapmak için gayretlerimiz var. Hastalık çıkıyor. Bu hastalıklara mücadele edecek tohumlar geliştiriliyor. Ve eskiden hani 100 kilo, 200 kilo alırken biraz bahsettik ya, hani ayçiçeğinde bile 400 kilo görebilecek zamanlar oluşuyor. Buğdayda 600-700 kiloyu görebiliyoruz. Belki eskiden ben de hatırlıyorum mesela babamlar yaparken hep köy çocuğu dedik. Hani yaparken 100 kilo, 200 kilo alabilirken kendi yerinde ama klasik bir şeyle, tarımla yaparken ama o zaman elle yapılıyordu birçok şey. Artı toprağa bilinçli tohumculuk yapamıyorduk. Sulamasını belki yapamıyorduk.
Bu anlamda doğru yani toprağa doğru tohumu verme, doğru zamanda ekme. Bunu yaparken de siz makine kullanırsanız hem ekimde hem dikimde hem biçimde ne oluyor? Yani bir dönümlük arazide eskiden bundan 50 yıl önce babamlar ve atalarımızın yaptığı dönemde 100 kilo alıyorsak şu an bilimin, teknolojinin, makinenin gelişimiyle aynı topraktan biz 500 kilo 600 kilo alıyoruz.
Evet.
Demek ki 5 kat daha biz aslında nüfusu besleyebiliyoruz. Belki yarın bir gün birileri diyecek ki bundan 30 sene önce, 30 sene sonra yani aynı topraktan 600-700 kilo yerine 1000 kilo, 2000 kilo toprak alınacak. Bu anlamda aslında ben insanlığın toprağı, doğayı, suyu, ormanı doğru şekilde kullandığımız zaman, hunharca kullanmadığımız zaman, gerektiği zaman, gerektiği şekilde kullanılırsa sürdürülebilir tarım diyoruz ya, sürdürülebilir bir doğa, sürdürülebilir bir yaşam. Her yerde bu aynı şey konuşulabiliyor. Bunun kurallarına ve şartlarına uyarsak ben aslında uzun vadede bir sorun yaşanacağını tahmin etmiyorum. İkinci konu, hani sizin sorduğunuz, yani Kalkınma Ajansı olarak biz hani bölgede bu anlamda sorunlara veya oluşabilecek şeylere müdahale etme anlamında, rapor hazırlama, analiz yapma anlamında bu su önemli bir konu.
Evet.
İklim krizi önemli bir konu. Bu konuda özellikle mesela değil mi? Sadece tarımın meselesi değil. Çünkü suyu herkes kullanıyor. Biz evlerde, fabrikalar kendi fabrikasında, çiftçi de tarlasında kullanılıyor.
Evet.
Tabii bölgemiz önemli bir sanayi kenti. Bu anlamda önemli bir su tüketimi de var bölgemizde. Malum hani işte Ergene Nehri'nin kullanılması veya sanayi atıklarımızın kısmen Ergene Nehri'ne verilmesinden dolayı nehrimizin kullanılamaması, orada kocaman bir nehri eskiden işte gene yanlış bir kullanımdan kaynaklı, insan kullanımından kaynaklı bir nehri kullanamıyorsunuz tarımda. Yine tabii eskiden Trakya bölgesinde su kuyuları vurulduğunda 50-60 metrelerdeysen şimdi 250-300 metre kadar indiğini görüyoruz.
Evet, kullanılabilir su seviyeleri yarıya düştü artık.
Bu anlamda kullanılmış su seviyesi düştüğünü görüyoruz. Bu anlamda biz de Trakya bölgesinde kamu kurumları olarak, Sanayi Bakanlığı olarak sanayide kullanılan suyun miktarının azaltılması ile ilgili teknolojiye ağırlık verilmesi için fabrikalarla görüşüyoruz.
Çok güzel.
Eskiden işte bir kumaş üretmek için, ceket üretmek için bir ton su tüketiyorsa firmaları yönlendiriyoruz. Diyoruz ki ya sen makine ekipmanındaki şu parkurları değiştirirsen, bununla ilgili şu tasarımları yaparsan ki bu tasarımlar var, makine ekipmanlar var, şu teknoloji kullanırsan, bak bu teknolojiyle ilgili biz Sanayi Bakanlığı olarak destekler veriyoruz. Hibe destekleri de veriyoruz. Enerjiyi az kullan, motorunu değiştir, yeni motor kullan, daha az enerji ve daha az su tüketen motorlar kullan. Bununla ilgili Enerji Bakanlığımız motor değişiminden dolayı %60, %70, %50 hibe destekleri veriyor. Biraz da sen ver. Böylece fabrikanı veya işletmeni dönüştür. Dönüştürdüğün zaman, yani yeni teknoloji yaptığın zaman eskiden işte bir gömleği, bir tişörtü, bir Ceketi üretmek için örnek 100 litre su tüketmek gerekiyorken veya işte diyelim 100 kWh enerji tüketmek gerekiyorken yapılan bu değişimlerle 4'te 1, 5'te 1 oranda azaltıyorsunuz. Hem enerji hem suyu. Bu anlamda biz Kalkınma Ajansı olarak hem Sanayi Bakanlığımızın desteklemiş olduğu projelerle hem de yurt dışından getirdiğimiz finansmanlarla Trakya bölgesinde yaklaşık şu an 60 milyonluk bir proje yürütüyoruz.
Çok güzel.
400'ün üzerinde işletmeye özellikle çok su tüketen ve teknolojisi eski olan firmaları tespit ettik. Dedik ki yani danışmanlarımız var. Yaklaşık 20-30 tane danışmanımız. Trakya'nın birçok yerinde geziyor. Bu OSB'leri geziyor. Buradaki fabrikalarla beraber diyoruz danışmanlarımız çalışma yapıyor. Senin işletmen hem enerji verimliliği anlamında hem de suyun kullanımı anlamında çalışmalar yapalım. Mesela şöyle teknoloji var. Alıyorsunuz.
Mühendislik işleri yapıyorsunuz yani aynı zamanda.
Nasıl?
Mühendislik işleri yapıyorsunuz.
Mühendislik işi yapıyoruz.
Yeni akıllı üretim sistemlerini oluşturmaya çalışıyorsunuz.
Hem üretilen ürün kaliteli çıkmış oluyor.
Çok güzel.
Hem bunu yaparken de doğaya daha az zarar vermiş oluyoruz. Hem de doğadan daha az ham madde ve enerji kullanmış. Yani su mesela diyelim kullanacağız. Diyoruz ki ya sen bu diyelim işte bir şey üretiyorsunuz, ceket üretiyorsunuz. 100 litre suyu kullandın. Bunu diyoruz ki sonra yani suyun çıktığı yere bir arıtma yapalım. Bu arıtmadan elde ettiğin suyu tekrar işletmeye geri verelim. %60 oranda suyu tekrar geri kullanabiliyorsunuz. Hatta diyoruz ki mesela işte el yıkamalarda, banyolarda, tuvaletlerde olan suyu ayrıştıralım. Bunu tekrar kullanalım. Yağmur suyu, yani sen işletmeni yaparken yağmur sularını çatıda toplayalım. Sen bunu bahçe sulamalarında kullan diye böylece 100 litrelik bir su kullanım miktarını, attığı miktarı en az o şey devir daim yaptırarak %2 önde 70'ini alıyoruz, bir kullanıyoruz. Onu da tekrar geri gönderiyoruz, bir %70'ini kullanıyoruz. Böyle nihayetinde totalde aylık örnek veriyorum 1000 litre kullanacağına nihayetinde 100 litre, 300 litre su kullanmış oluyor. Bu anlamda özellikle sanayi tesislerimizde suyun geri dönüşümüyle ilgili yeni teknolojiler konusunda danışmanlık veriyoruz. Yani yurt dışındaki tecrübeleri buraya getiriyoruz, anlatıyoruz, eğitimler verdiriyoruz. Yine gerekli olursa eğer makine ekipman değişimi gerekiyorsa diyoruz ki bak şu makine ekipmanlar doğru tercih olur sizin için. Ki Türkiye'de üretilen çok ciddi makine ekipman parkurları var artık. Yani bu alanda da mesela hani yerli ve milli hibrit ayçiçeği ürettik ama Türkiye'de de gerçekten hani geçen programda bahsettik, savunma sanayinde, makine sanayinde gerçekten Avrupa ile Amerika ile yarışır vaziyette firmalarımız var.
Öne yak olmuş olur.
Bu anlamda öncülük yapmaya çalışıyoruz. Diyoruz ki ya bu su hepimizin. Bu su size lazım, tarım çiftçimize de lazım, su evdeki suya da lazım. Bu anlamda gelin herkes kendi bünyesinde suyun az tüketilmesiyle ilgili çalışma yapsın. Bu anlamda da hükümetimizin, bakanlıklarımızın hem Sanayi Bakanlığı'nın hem Tarım Bakanlığı'nın hem de Enerji Bakanlığı'nın çok ciddi destekleri var. Bu destekler konusunda gelin size destek verelim, onlara tanıştıralım, bu hibe desteklerinden sizlere faydalandıralım.
Gerekli danışmanlık verelim diyoruz. Böylece yaklaşık 400 tane firmamızı Trakya çapında yaklaşık 3 senedir tarıyoruz. Onlara danışmanlık veriyoruz. Gerekli olan ekipmanları çıkartıp değişimi konusunda gerekiyorsa ama Kalkınma Ajansı, ama KOSGEB, ama Sanayi Bakanlığı'nın değişik ve Enerji Bakanlığı'nın hibe desteklerinden yararlandırıyoruz. Böyle bir kampanya başlattık tüm Trakya çapında. Yaklaşık 60 milyon liralık bir Avrupa Birliği projesi kazandık, getirdik. Şu an uyguluyoruz. Yine bunun yanında mesela Trakya bölgesinde eskiden tüm Türkiye'de olduğu gibi toprak sulamaları, arazi sulamaları vahşi sulamayla yapılıyordu. Arazilerin kenarından kanalla, kanaletler vasıtasıyla su taşınıyor ve bütün araziler sulanıyordu. Tabi bu kanaletler zamanla, yıllar geçtikçe beton olduğundan dolayı dezenformasyon oluyor, yarılmalar ve yıkılmalar oluyor. Böylece su kayıpları artıyordu. Bir de bununla beraber hani çok kuraklık olmaya, sıcaklık olmaya başlayınca buharlaşma fazla oluyor. Olunca su da gene kayboluyordu. Yani 100 litre su gönderiyorsunuz, 60 litre aslında ulaşıyor nihayetinde çiftçimizin eline. Bu anlamda hükümetimiz özellikle Trakya'nın değişik farklı yerlerinde, acil olan yerlerinde bu beton kanalleri kaldırarak DSİ Genel Müdürlüğümüz toprak altına alarak borulama sistemiyle aynı kanaleti toprağın altına alıyor ve boru vasıtasıyla su kaybı olmadan, su kaçağı olmadan, buharlaşma olmadan en nihayeti yani 100 kilometre ötedeki çiftçiye de o suyu ulaştırmış oluyor. Bu anlamda Tarım Bakanlığımızın çok ciddi çalışmaları var. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü kuruldu. Su Yönetimi Genel Müdürlüğü Tarım Bakanlığımızda onlar geliyorlar bölgemizde de her üç ayda bir toplantı yapılıyor. Trakya bölgesinde, Türkiye'nin değişik bölgelerinde suyun yönetimiyle ilgili. Evet, bir devlet su işleri var da ama bunun yanında yani altyapı yapmakla beraber bir de suyu yönetmek lazım. Yani elimizde bir su var. Diyelim bir birim, işte ne diyelim, bir ton su var. Bu suyu Trakya bölgesinde içme suyu kullanacağız. Tarımda kullanacağız, sanayide kullanacağız. Farklı yerlerde bu su kullanılacak, sağlıkta kullanılacak. Bu suyun yönetilmesi lazım. Kim ne kadar kullanması lazım diye Tarım Bakanlığımızın gerçekten her 3 ayda bir toplantı yapıyor. Bütün kurumlar orada toplanıyor. Vali Başkanlığında, Valimiz Başkanlığında. Suyun nasıl yönetilmesiyle ilgili varsa sorunlar her kurum, her sektör kendi adına çalışmalarını yapıyor, anlatıyor orada. Ve buna dönük proje geliştirmeye başlanıyor. İşte bunların bir tanesi bahsettiğim gibi kanalitlerin yer altına alınması. Bizim Kalkınma Ajansı olarak fabrikalarda özellikle bir, işletmenin kullanmış olduğu suyun azaltılması, iki, atık suyun tekrar temizlenerek işletmelerde kullanılması vesilesiyle çok ciddi bir su azalmış olacak. Böylece bu suyu az kullandığımız zaman aslında birçok yerde, evde, fabrikalarda atık az çıkacak. Atık az çıkınca aslında doğaya az zarar vermiş olacağız.
Bir faydası da bu aslında. Yani sular da kirleniyor. Neden? Çünkü çok fazla atık var. Yani kirli atık var. Bu kirli atık da normal içme suyunu ve temiz suyu kirletiyor. İşte nehirlerimizde, derelerimizde, farklı yerlerde veya toprağın altına bu su gidiyor. Bu anlamda bir hedefimiz aslında Kalkınma Ajansı olarak yer altındaki suyu kirletmeyi de azaltmak lazım. Atığı azaltırsak bir hedefimiz de bütün ekosistemde yer alan kimler varsa, sektörler varsa, bu sadece fabrikaların ve işte şeylerin değil, evlerde de bu anlamda atık suyunu azaltma ile ilgili proje geliştirilmesi için kurumlarımıza destek veriyoruz. Sadece yani iklim krizine bir yönden bakmak, meseleye bir yönden bakmak, yani doğa evet çok sıcak ama bunun ben de bahsettim aslında tedbirler alınırsa, suyu yönetebilirseniz, süreci yönetebilirseniz bu su herkese yeter. Ama eski alışkanlıklarımızdan, eski teknolojilerden biraz daha kurtularak yeni anlayışlarla, yeni teknolojilerle bu meseleyi ele almak lazım. Sadece suyu az tükettim değil. Yani atık suyu ne yapmamız lazım? Bu atık suyu da azaltmamız lazım. Atık suyun tekrar kullanılması ve temiz suyun da az hasarla dönüştürülmesi lazım. Bu anlamda meseleye biz Kalkınma Ajansı olarak bir bütüncül bakıyoruz. Yani meselenin başından sonuna kadar suyun çıkışından suyun atılıp nereye gittiğiyle ilgili bütün bu süreçleri de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili gerekirse o kurumlarımıza, fabrikalarımıza, firmalarımıza ne istiyorsun? Danışmanlık istiyorum. Buyurun, evet ben bu meseleyi şu şekilde halletmelisiniz diyoruz. Danışmanlık veriyoruz. Tamam verdik ama tamam ben öğrendim. Tamam böyle yapacakmışım da bunun için gerekli olan bana bir şey var. Yani finansman desteği var. Makine ekipman desteği var. Tamam A kişisi, A firması, A kurum neyse bak sizin şu makine ekipman parkurunuzu Kalkınma Ajansı olarak, KOSGEB olarak, Sanayi Bakanlığı olarak, Enerji Bakanlığı olarak ve hangi kurum varsa siz oraya yönlendirelim. Oradan siz teknolojinizi yenileyin. Makine ekipman parkurunuzu yenileyin. Geri dönüşüm tesislerinizi yenileyin gibi konularda da hem Türkiye'deki teknolojiyi hem de dünyadaki teknolojiyi onlara anlatmaya, bilgi vermeye çalışıyoruz. Bu anlamda hani şey var da yani yapmak isteği var aslında insanlarda. Onlar da herkes yani tarımcısından sanayicisine, evde ben bir şahıs olarak bunları şeyle ilgili hissediyorum. Yani bir sıkıntı var, bir küresel kriz var, suyu az kullanmamız lazım, doğru kullanmamız lazım. Ama bunu nasıl yapacağız? La ilgili de bilinçlendirme olması lazım. Danışmanlık verilmesi lazım. Biz bu anlamda farkındalığın oluşturulması, bu işin nasıl yapılacağı ile ilgili, yol haritasının çıkartılması ile ilgili yardımcı oluyor. Çıkardık da tamam da bunu nasıl dönüştüreceğiz? Yani eğer gerekiyorsa bu işin maddi ve manevi boyutunda da biz Kalkınma Ajansı olarak yönlendirmiş oluyoruz.
Çok sağ olun. Çok değerli işler yapıyorsunuz gerçekten.